Zengin yeraltı kaynakları var. Biz Ukrayna'ya bu kaynaklara sahip olduğunu söylüyoruz ve bir garanti istiyoruz. Ukrayna'nın bize nadir yeraltı kaynaklarını vermesini istiyorum diyor.
Niye versin abi adamlar? Kendisi kullansın.
Garanti, şöyle bir mantık yürütüyor. Ya de, biraz önce dedik ya, hani Trump'a bir teklif götürüyorsanız illa Trump'a da bir şey lazım. Ya onun da payını vermeniz lazım. Diyor ki kardeşim ben barış yapacağım. Bu arada barışla ilgili de şey diyor. Çok gelişme kaydettik diyor. Onu da söyleyeyim. O da son dakika. Rusya-Ukrayna barışı ile ilgili bayağı gelişme kaydettik diyor. Diyor ki ben sana barış yapacağım. Savaşı durduracağım. Akan kanı durduracağım. Bir de ülkeni yeniden inşa edeceğim. O zaman sen de bana yeraltı kaynaklarını vereceksin diyor.
Abi Biden çok iyiydi ya.
Win-win. Yani ikimiz de bir şey alalım.
Biden var ya. <laughs> Biden ne yapıyordu? Veriyordu. Hiç karşılık marşılık istemiyordu abi.
Şimdi siz de Biden'cı oldunuz.
Ama Ahmet Bey şu var.
Ya o,
<laughs>
Ya şaka yapıyorum ya.
o dile getirmiyordu.
Ahmet Bey
<laughs> Hayatta Biden'cı olmam da.
Ahmet Bey. Ya o dile getirmiyordu. Bu söylüyor. E, onun da amacı aynıydı.
şu var. Amerika her yaptığı işin karşılığını muhakkak aldı.
Peki.
Yani he, Kuveyt'e
Biden da alırdı diyorsun ya. Bu, bu Zafer'in dediği gibi bu söylüyor.
Yani beyler, gerçek basitlikte saklıdır.
Pat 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 söylüyor yani. Doğru.
Bak e, yakasında Amerika Birleşik Devletleri bayrağı taşıyan galiba ilk başkan e, Trump ve bu bir göstergedir.
Bir daha söyle abi, hiçbir şey anlamadım.
Bak yakasında Amerika rozeti var.
ceketin yakasındaki
Rozet.
Bayrak rozeti, bayrak var rozet olarak.
Herkes, bütün Amerikan başkanlarının vardır abi.
Takıyorlar mı? Bir Yunus'a soralım. Biden'da falan yok.
Var var. Biden da takıyordu ya.
Bak takıyor muydu?
Takıyordu ya.
Peki.
Ya sen oradan nereye varacaktın anlamadım ki.
Ya Ahmet Bey.
Ya biraz o bir şey e, simgelerdi ama Biden takıyor diyorsa yok.
Bir şey sorabilir miyim Yunus'a? Bu Ürdün Kralı'nın Washington'a geleceği söyleniyor. Yunus, o konuda bir bilgi var mı?
Doğru.
on bir Şubat deniliyor.
Ürdün, Ürdün Krallığı duyurdu bunu. Ee, daha Beyaz Saray söylemedi ama biz Ürdün tarafından duyduk. İsrail de aynıydı. Onu da İsrail tarafından duymuştuk. Hani onu da bir eleştiri olarak söyleyeyim.
Şu açıdan önemli.
Hani Beyaz Saray çok kötü başladı. E, iletişim olarak bir iletişim ofisi kurdular. Başında da Karoline Leavitt var. Ne günlük program yolluyorlar, ne haftalık yolluyorlar, ne bu e, ziyaretleri duyuruyorlar.
E az önce az önce az önce övüyordun.
Bu bir ekip sıkıntısına işaret ediyor ama. Yani şimdi bir de yönetici aynı zamanda. Sözcü olarak atik ve çevik ama bir de yöneticilik yapması lazım.
Yok, biz Caroline'dan razıyız.
Caroline <laughs> Caroline'ın hemen bir ekip kurması lazım. Caroline iyi, çevresi kötü.
<laughs>
Yunus bir şey, şey Zafer bir şey söyleyecek.
Ya şu Ukrayna ile ilgili yani Batı tarih boyunca her zaman almıştır. Yani almak üzerine bir stratejisi var. Ahmet Bey bakın, Ukrayna Avrupa'nın en büyük doğal kaynak rezervlerine sahip.
Nesi var abi, nesi? Ne?
Demir cevheri, kömür, manganez, titanyum, nikel ve uranyum gibi stratejik madenler var. Üstüne hatırı sayılır miktarda petrol ve doğalgaz var bu Ukrayna'da.
Buğday.
Yani burada toprakları zaten İsmail Dükel bugün çok güzel ilk kez iyi bir şey hatırlattı.
Rus, Rusya'nın dinamosu.
Ukrayna toprakları çok verimli topraklar ve dünyada ender görülen kalitede buğday yetişiyor, tahıl yetişiyor
Ne zaman hatırlattı?
Öyle anlaşılıyor ki Zafer ilk kez bugün bana kulak vermiş bu cümlemle.
bu Ukrayna topraklarında. Bu şey dedi, toprak dedi.
Yani çok doğru şeyler hatırlattım ben de işine gelen buymuş.
Şimdi şimdi şu var.
Hani Avrupa yardım ediyor, Amerika yardım ediyor, Ukrayna'ya Zelenski'yi öne sürüyorlar falan. Sonrasında alacaklarını biliyorlar. Bize şunu da gösteriyor. Ruslar da aynı şeyin peşinde. Onlar da bunun batıya geçmesini engellemeye çalışıyorlar.
Bir, bir, bir şey söyleyeyim mi? Bunu Trump'a kim söylemiştir? Ee, Amerikan Senatörü Graham. Çünkü Graham geçen yıl Haziran ayında demişti ki, ki bayağı yakın bunlar arkadaş.
Trilyon dolarlık.
Ukrayna'da Ukrayna'da on on iki trilyon dolarlık kritik maden var.
Evet.
Avrupa'nın en zengin ülkesi olabilirler. O parayı Putin ve Çin'e vermelerini istemiyorum.
Heh.
Şimdi Ukrayna'ya yardım edersek hayalini kurduğumuz en iyi iş ortağı olabilirler. Putin ve Çin'e verilecek on on iki trilyonluk e, kritik maden varlığı Ukrayna ve Batı tarafından kullanılabilir. Kaybetmeyi göze alamayız bu savaşı demişti. Bunu Trump'a söylemiş belli ki.
Ya.
Sömürgeci zihniyet hiç değişmiyor.
Ahmet Bey, Trump demişti ya, adam çok zeki, altmış milyarı aldı gitti, hiçbir şey satmadı vermedi diye.
Evet. <laughs>
Evet.
Yok ne demişti ya ona?
A,
Dünyanın...
Çok iyi bir pazarlamacı her geldiğinde altmış milyar dolarımızı alıyor demişti.
Çarpıp
hiçbir şey
Yok daha esprili bir...
gidiyor dedi.
Yunus sen biliyordun o. Ne diyordu Zelenski için Trump?
Çarpıp gidiyor dedi.
Dünyanın
Pazarlamacı mı?
Zelenski dünyanın en iyi pazarlamacısı, her geldiğinde altmış milyar dolar koparıp gidiyordu.
ha, pazarlamacısı diyordu.
Evet.
hiçbir şey satmadan.
Ya anlıyoruz ki o tarihte e, yine bu, bundan sonra da altmış milyarlar kop, koparıp gidecek. Çünkü artık Trump ne, ne için e, olduğunu biliyor.
Ya Onur inanamıyorum.
Ne alacağını biliyor artık.
Trump Kiev'in altınlarına göz dikti. Yani başlığa bak abi.
Ya maden ver ya öl.
Ama şöyle.
Trump Kiev'in bir de üstte ne diyor?
Değil mi?
Ya maden vereceksin ya öleceksin. <laughs> Ya Onur inanamıyorum.
Bu
Dünya
Ama laf oraya gidiyor.
seksenlerin Ahmet Bey seksenlerin Yeşilçam sinemasında böyle film adları var.
dünya savaşı çıkartırsın sen ya. Evet abi.
<laughs>
seksenlerin bir de gazete başlıkları böyleydi.
Gazete başlıkları
Ya madeni vereceksin ya
Ama Ahmet Bey,
ya da öleceksin.
öleceksin.
Ama Trump'ı
Ahmet Bey şeyde
Ya, ya benimsin ya
kışkırtanlardan birisi de Onur.
şimdi
toprağınsın değil mi?
Kara toprağı.
Üçüncü sayfa manşeti.
iki üç yıldır
Güzel başlıkları hoşumuza gidiyor. Merak etme Onur.
iki üç yıldır Irak Savaşı, şey Irak diyorum. Ukrayna Savaşı'nı değerlendirirken
Murat Yancı'nın da varmış burada başlıkları. Bak güzel başlık atıyor abi. Ya bunlar gazete başlıklarında da çok dikkat çeker.
ekran manşeti bunlar.
Diyor ki maden Murat Bey'in, altın benim başlığım diyor. <laughs> Ya Onur.
Bunlar da Ukrayna'yı paylaşmışlar.
Gerçekten
Ya ama
Anlaşıldı.
inanamıyorum ya.
aslında
Emperyalist
<laughs>
Ahmet Bey yani
güçler gibisiniz.
Sömürgeciler bunlar.
bence çok güzel bir noktaya geldik. Yani Ukrayna'nın neden bir savaş sahası haline geldiğini bence bu açıklamalar anlatıyor. on on iki, on on iki trilyon dolarlık madenden bahsediyoruz.
Zaten belliydi. Ya sadece yani parametrelerden bir tanesi odur. Başka yani orası
Ya savaşların nedeni bu değil midir zaten?
ya budur ama stratejik önemi var.
Enerjidir.
NATO şu bu falan başka unsurlar da var yani.
Ahmet Bey, Ukrayna Savaşları'nı anlatırken C N N ekranında iki üç yıldır konuşuyoruz. Amerika bu yaptığı yardımları bedava yapmıyor. İleride faturayı önüne koyacak diyorduk.
Koyacak tabii tabii.
Koydu.
Peki ee, şey ne zamanmış?
Ya Amerika koydu yani. Biden yaptı, Trump fatura koyuyor.
Ee,
De devam işte. Sen diyorsun ya sistem devam eder diye.
Yunus bu ne derler?
Bak gördün mü?
Hani barış, Ukrayna barışı. Trump ne diyor o konuda?
Yani büyük ilerleme kaydettik diyor. Ee, yakında Putin'le de görüşeceğini söylüyor ama Putin şöyle ayak diretiyor. Burası çok önemli. Diyor ki Zelenski'nin meşruiyeti yok. Seçim yapsın, yeni seçimi kazananla görüşürüm ben sadece. Şimdi onu da anlatayım bir parantez. Geçen sene Zelenski'nin resmi süresi doldu devlet başkanı olarak ama süresiz olarak seçimleri erteledi bu halde seçim yapılmaz diye. Ee, yani Putin de diyor ki yani sen seçim yap öyle gel, ben seni tanımam. Sen şu an meşru değilsin, gayrimeşru bir başkansın.
Ha, sen şu anda seçilmiş başkan değilsin diyor yani.
Evet.
Peki Ukrayna'da şu anda istese seçim yapabilir mi yani? Savaş hali var, yanmış yıkılmış. Onu da bilmiyoruz.
Yani ne kadar seçim olur o da bir soru işareti ama mesela hani şu örneği ver, verse mesela Putin Trump'a, ben buradan hani Moskova bizi izliyorsa ya siz <coughs> iç savaşta bile seçim yaptınız bin sekiz yüz altmış birde, ee, yani ne olacak ki yapsın Ukrayna'da derse Trump'ın kafasına yatar bu. Kremlin bunu not etsin yani. Bence o da zorlayabilir bu seçimi.
Trump da o zaman Zelenski'ye seçim yap kardeşim der.
Diyebilir.
Ama bence Putin'in çok fazla da şart dikte ettirecek hali yoktur Ahmet Bey. O da bir an önce artık, tabii bir an önce o da artık bir barış masasının kurulmasını ve Rusya üzerindeki yaptırımların kaldırılmasını istiyor.
Trump onu da tehdit etti.
Çünkü savaş süre, e, devam ettiği sürece Rusya ekonomik olarak geriliyor ciddi olarak.
Ve tabii onlar da istemiyorlar şeyi.
Tabii.
Yalnız Zelenski de iki bin on dokuzda yüzde yetmiş üç ile seçilmiş. Ukrayna halkının da kendisini sorgulaması lazım.
Kim seçilmiş?
Zelenski yüzde yetmiş üç ile seçilmiş.
O da götürdüğü ülkeyi Amerika'ya teslim etti ve savaşa soktu.
Normal mi ya yüzde yetmiş üç?
Yani rakibinin kim olduğuna bağlı ama çok yüksek bir oy.
Çok yüksek.
Zaten oyun ona kuruluydu.
Tabii. Bir gösteri sanatçısından devlet başkanı.
Bu Netanyahu ne zaman geliyor Amerika'ya, Washington'a?
Geldi.
Dün indi.
İndi. Ha bak Zelenski'yi verdi. Ha be, bu ne zaman görüştüler ya Trump'la Zelenski?
Eylül ayındaydı. Trump Tower'da, New York'ta.
Ha.
Hatta şey demişti.
Seç.
E, Zelenski bir mektup yollamıştı. Kısa mesaj. Hani eğer buralardaysan görüşelim diye. Trump bunu sonra ifşa etmişti sosyal medyadan. Ona çağırmıştı tamam gel görüşelim diye.
Pek haz etmiyor değil mi Trump Zelenski'den?
Etmiyordu ama mesela sonra da onun tarafını seçmeye başladı. Dedi ki yani Zelenski barışa hazır. Putin'i bilmiyorum. Putin eğer barış yapmazsan sana vergi, ek, gümrük vergisi uygulamak zorunda kalacağım. Zaten ekonomim bitmiş durumda.
Ama Zelenski dese, Zelenski ben ben barışa hazır değilim deseydi hiç Zelenski ile anlaşamazdı Trump.
Bir milyon insanın öldü diye. Ya Trump için, Trump için işte A kişisi, B kişisi yani dostu vesaire yok. Yani Trump'a he diyorsan dostusun. Demiyorsan düşmanısın. Bu kadar
Ulan işte
Ya
basit.
hayatta olmak istediğim tavır ya.
şöyle.
Gerçekten ya. Adama bak ya.
Ahmet Bey şimdi Trumpçı mı oldunuz? Ne oldu ya?
Hayır. <laughs> Tarz olarak diyorum ya.
<laughs> Ya bir elinde sopa, bir elinde havuç.
Ya istediğini istediğini alabiliyorsa dostum diyor. Alamıyorsa düşmansın.
Yok ya, ben sevmem.
Ölçüsü bu.
Burada burada şey yok yani. Dostluk, arkadaşlık, bilmem ne, vefa.
Yok tabii ki o şey tribünlere öyle dostum, arkadaşım.
Bu, bu çok şey bir vahşi, vahşi ya bu böyle.
Hiç itirazım yok Ahmet Bey.
Madenleri verirse Zelenski'den iyisi yok. Vermezse.
Aynen öyle saçmalık olur mu ya? Biz öyle insanlar değiliz.
Hayır, verirse mesela e, Zelenski'den e, başka dostu olmaz mesela.
Kesin.
Ama vermezse düşmanı. Ne aldığına bakıyor adam.
Ya Onur, bu Zelenski hala bu yeşil işte tişört, kazak, yeşil pantolon. Bu böyle mi geziyor hala?
Bu ama bu görüşmeye bir Amerikan nakliye uçağıyla gitmişti. Herhalde
Abi neyle gidersen git. Şimdi ben ilk üç gün destekledim ben bunu ama artık yani
Abi yan, yanına da bir valiz al yani.
Savaş kıyafetiyle
evet, yani ge- gerek yok artık.
ama adam savaş halindeki bir ülkenin cumhurbaşkanıyım imajını da vermek istiyor.
Destekliyorsun yani.
Desteklemiyorum, o imajı vermeye çalışıyor. Bir de oyunculuk da var ya <laughs> Serde.
Serde.
Onu da vurgulamak istemiş olabilir.
<laughs> yılbaşı programları
Su, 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 Suriye'nin e, yeni e, Cumhurbaşkanı da adam hemen ceketi, kravatı taktı.
Aynen, aynen.
<laughs> Yalnız Ahmet Bey
Yani
Yani ne demek
ilk defa
yirmi dört, yirmi dört saatte yaptı.
istiyorsun?
Hani savaş hali böyle dolaşmasını gerektirmiyor, onu söylüyorum.
Ama o savaşı bitirip savaştan galip çıktı.
Bu henüz daha savaşta.
Şara savaşı bitiren adam oldu.
Peki Yunus, sana bir şey söyleyeceğim.
şov yap.
Olsun.
Bu Trump sürekli lacivert takım elbise, uzun bağlanmış kırmızı kravat. Bu mudur bunun kıyafeti?
Tarz bu. Onu e, en son yakın tarihte Netanyahu için değiştirdi. Ee, İsrail renkleri takmıştı. Bakalım yarın yine İsrail rengi mi olacak?
Abi. Hmm.
Bir de çizme giyiyor galiba değil mi?
mavi tak.
Yunus ayağında çizme mi oluyor genelde Trump'ın? Sanki
Nasıl çizme? Ne diyorsun ya?
Çizme değil, normal şey kösele ayakkabı ama
ha yo, sanki bunda böyle daha böyle bir kovboy çizmesi gibi bir şey gördüm.
Kovboy çizmesi.
Ya dost başa düşman ayağa.
Trump'ın Trump'ın bir durumu var.
Hani dostu da üstelik. <laughs>
Trump'ın bir durumu var Zafer Şahin.
Bir daha göstersene Yunus, Yunus, şey Onur yürüsün bir görsek hani
Özel ayakkabı giymeye başladı son zamanlarda Trump. Çünkü vücudu öne doğru eğiliyor otomatik olarak. Onun bir sendromu var bir tıpta. Şu an hatırlayamadım ama vücut öne doğru e, eğiliyor.
çizme değil de özel ayakkabı olabilir dediğin.
Evet evet.
Çizme ayakkabı karışım bir şey.
Neye de benziyor. Normal bir ayakkabı değil yani.